Merhabalar sevgili terazi burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sevgili terazi burcu dostlarım, bugün sizler için kahve falı bakmak istiyorum. Evet, hafta hafta kahve falı bakımlarımıza devam ediyoruz. bir yedi Şubat tarihlerine niyet aldım sizler için. Hazırsanız, dileklerinizi tuttuysanız şöyle fincanımı açarak başlamak istiyorum. Evet. Şimdi şöyle sizler de bakın arkadaşlar, fincanınızın içine şöyle bir göz gezdirin isterseniz. Ve ben de tabii ki fincanınızı yorumlayacağım. Şimdi evet arkadaşlar, çok fazla e, aile konuları önemli olabilir sizin için bu hafta. Ailenizin içerisindeki problemler, bunlara odaklanabilirsiniz. Aile içi problemlerinizi çözmek isteyebilirsiniz. İşte akrabalar, hane içerisine gelen giden kişiler varsa negatif etki, negatif enerji hissettiğiniz insanlar, biraz onlardan da uzaklaşmak isteyebilirsiniz. Hane içine daha odaklı olacaksınız, aile konularına daha odaklı olacaksınız sevgili dostlarım. Bazı şeyler böyle bir süredir, belki birkaç aydır, belki de birkaç yıldır biraz yolunda gitmiyor gibi. Artık bununla ilgili bir şeyler yapmak diyorsun, yapmak gerekiyor diyorsunuz ve evin içerisinde, hane içerisinde özellikle siz arkadaşlar herkese, yani hane içinde kim varsa herkese böyle e, tek tek belki konuşmak isteyeceksiniz ya da hep beraber e, kötü giden, sıkıntıda giden, e, problemli giden durumları konuşmak isteyeceksiniz ve çözüme ulaştıracaksınız. Evli olanlar varsa aranızda, evli olan terazi burcu, burcu dostlarım varsa kavga, tartışma, gerginlik, negatiflik hane içinde yaşadığınız tüm bu süreçleri artık sonlandırmak isteyeceksiniz. Bu tabii ki sadece sizin elinizde olan bir durum değil arkadaşlar ama özellikle bunun için çaba harcayacaksınız. Çünkü çok fazla böyle yorgun görünüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar, bazı terazi burcu dostlarım için söylüyorum. Aklınızda birisi var mı? Aklınızda birisi özellikle sizi düşündüğünüzde üzen, sanki böyle aklınıza geldikçe de üzülüyorsunuz. Bir türlü olmadı, bir türlü işte bir yere varamadık, aramızdaki durumu bir türlü bir toparlayamadık, hep sorun yaşandı, hep bir sıkıntı yaşandı dediğiniz birisi var arkadaşlar. Bu kişi, bu kişiyle neden bu problemleri yaşıyorsunuz biliyor musunuz? Bakın çok fazla dediğim dedik. Ee, hem de şöyle bir durum da var. Sizi dinlemiyor. Sizin haricinizde etrafındaki herkesi dinliyor ama ailesini, çevresini, arkadaşlarını bile dinliyor. Ama sizi duymuyor, adeta dinlemiyor arkadaşlar. Bu da sizi üzüyor. Aslında yaşadığınız sıkıntıların temelinde de bu var. Yani bu kişi sizi duymuyor arkadaşlar.
Şöyle kendinizi çekeceksiniz. Bir süre sabırlı olacaksınız. Bir süre bu kişiyle, yani o istese dahi iletişimde olmak istemeyeceksiniz. Ve onun bir şeylerin farkına varmasını isteyeceksiniz. Farkına varacak mı? Evet, birazcık da sizi duyması gerekiyor. Bir şeylerin toparlanması için. İnişlerle, çıkışlarla, sıkıntılarla devam eden bir durum toparlanma yoluna girecek arkadaşlar. Belki bunun için birazcık daha sabır etmeniz gerekiyor ki zaten sabrediyorsunuz gördüğüm kadarıyla. Şimdi bir geçmişe özlem var içinizde. Geçmişte bir şeyleri özlüyorsunuz. Belki iş hayatınızla ilgili, belki okul hayatınızı özlüyorsunuz. Belki geçmişte yaşadığınız bir şeyleri özlüyorsunuz. Arkadaşlar böyle geçmişte yaşadığınız o durumların huzuru, o mutluluğu sanki yok gibi, sanki hissedemiyorsunuz gibi bu yakın dönemde. E, ve bunu birazcık açıkçası anlamlandıramıyorsunuz da, yani niye eskisi gibi mutlu olamıyorum, niye eski huzurum yok diyerek de düşünüyorsunuz. E, böyle bir iki yıl içerisinde e, yaşadığınız özellikle değişimlerden kaynaklı bunlar olmuş. Ama e, şöyle söyleyeyim, çok daha güçlü hissediyorsunuz artık. İstediğiniz eskisi gibi o huzuru, o mutluluğu da bulacaksınız arkadaşlar. Yani ne ile ilgili istiyorsanız, işinizle ilgiliyse işinizle ilgili, özel hayatınızla ilgiliyse özel hayatınızla ilgili istediğiniz huzuru kendiniz sağlamaya çalışacaksınız. Sağlığınıza çok özen göstermeniz gereken bir dönem. Çünkü çok hassas görünüyorsunuz arkadaşlar. Uykusuz olabilirsiniz, yorgun olabilirsiniz, stresli olabilirsiniz. Bu yüzden çok fazla sağlığınıza önem göstermeniz gerekiyor ve öyle de yapacaksınız zaten. Ee, bu arada yeni tanışmalar, yeni arkadaşlıklar, yeni başlangıçlar olabilir. Özellikle böyle hayatınıza yeni girecek insanlar olabilir ya da bir kişi de olabilir bu. Hani bunu uyumlandığı şekilde kabul edin arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz ki kolektif bir açılım yapıyoruz. Burada işte yeni tanışacağınız bir arkadaşınız olur. Onunla böyle güzel bir arkadaşlığınız, dostluğunuz başlayabilir. Ya da yalnız bir terazi burcuysanız hayatınıza biri girebilir, yeni tanışacağınız biri olabilir. Onunla böyle tanışma süreciniz olur. Ee, güzel süreçler, güzel dönemler e, görünüyor arkadaşlar hayatınızda. Biraz e, şey var ama içinizde güvensizlikler var. Haklı olarak çok böyle herkese güvenemiyorsunuz. Ama şunu da düşüneceksiniz. Evet, gerçekten hala güzel insanlar da var arkadaşlar. Bunun da farkına varacaksınız yakın dönemde.
Şöyle tabağımıza da bakalım sevgili terazi burcu dostlarım. Dilekler tutulsun. Dileğiniz var da dileğinizi çok kendiniz bile zor görüyorsunuz. Neden böyle arkadaşlar? İmkansız ya da zor dediğiniz bir şeyi istiyorsunuz ama size bir şey söyleyeyim mi? Erli geçli dileğinize kavuşuyorsunuz inşallah. Çok zor dediğiniz, asla olmaz, imkansız dediğiniz bir şey bile olabilir. Fakat birazcık vakti var, birazcık zamanı var. Şimdi özleniyorsunuz, bilin ki. Özleniyorsunuz, çok seviliyor olabilirsiniz. Aşk acısı çeken biri olabilir sizin için arkadaşlar. Özellikle sadece bir kere görsem diyen bir insanın varlığını gösteriyor burada. Sadece bir kere görsem, bir şöyle içimdeki özlem dinse diyen bir insan var arkadaşlar. Yani bunu uyumlandığı şekilde kabul edin. Geçmişte çok sevildiyseniz ve bir ayrılık istemeden yaşadıysanız böyle bir şey oluyor. Yani çok özleniyorsunuz ve o enerjiyi hissediyorsunuz. Belki rüyalarınızda görürsünüz o insanı. Belki hissedersiniz, durup dururken aklınıza gelir ama bir şekilde onun o yüksek enerjisi size ulaşır ve hissedersiniz arkadaşlar. Şimdi bazılarınız için de evlilikle ilgili adımlar, evlilik yolunda atılacak adımlar, evlilik kararları olabilir. Hatta şöyle söyleyeyim, yani böyle birdenbire böyle bir evlilik kararı bile alabilirsiniz bazılarınız. Ama mutlu görünüyorsunuz arkadaşlar. Hiç ummadığınız şeyler yaşayabilirsiniz. Hiç ummadığınız olaylar yaşayabilirsiniz. Ama bunlar mutlu, mutlu şeyler, güzel şeyler. Partnerinizle, varsa partnerinizle evlilik kararı alacaksınız bakın. Yoksa biriyle tanışabilirsiniz. Evlilik yolunda bilinçaltlarınızda aynı düşünceyle bir yola çıkabilirsiniz. Hayırlısı olsun. Evet, teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.